Tüm zamanların rekor, rekoru olarak e, bildirildi bu. Evet, deniz suyu sıcaklığı e, Akdeniz'de aşırı derecede bir ısınma var. Biz burada evvelsi gün e, dalış yaptık iki gün önce. on beş metrelik bir e, sıcak su tabakası var. on beş metre. E, bu kadar da sıcak değildi. Zaten karışım da olduğu zaman bu e, tabaka e, blok halinde. Yani o hani otuz metrenin altındaki o diğer tabaka aşağı yukarı daha serin, ancak o tabaka ikinci tabaka yoktu yani. O kısmen serin olan, sıcak ancak kısmen serin olan tabaka e, komple bir tabakaydı. Yani serin suyla beraber tam bir tabakaydı. Şimdi öyle değil ve yeşilimsi, siyahımsı bir su rengi var. Görüş oldukça az. O suda, Tabii tabii o yüzeydeki on beş metrelik tabakada o suda baktığımız zaman biz planktonları görebiliyoruz.
Yüzeyde değil mi?
Yani e, bizim maskemiz yüzde otuz üç büyüttüğü için onu görebiliyoruz ve e, müsilajı da görebiliyoruz. Müsilaj oluşumunu da görebiliyoruz. Hani çok aşırı bir müsilaj yok ama e, kısmen o müsilajı bizi görüyoruz. Dolayısıyla bu renk değişimi güneşin daha çok e, geçirgenliğini azalttığı için daha çok ısınmasına sebep oluyor. Yani koyulaşıyor deniz, koyu renk bilindiği gibi güneşi çeker ve ısınır. Ve iskele ve mendirek var. Bunlar otellerin önü havuz haline aldı. Bakın havuz haline aldı. Su dalganın etkisi yok. Sirkülasyon yok. Bir bakımda turizmciler kendi bindikleri dalı kesiyorlar. Antalya Körfezi'ni temiz tutan şey kıyı akıntılarıdır. Ee, çok büyük e, kapalı koylarımızın olmaması bizim için bir avantajdır. Ancak küçük küçük havuzcuklar oluşturduk. Kıyı akıntılarını engelledik. Ne oluyor? Sirkülasyon olmayınca e, o havuz gibi otelin önündeki alanda su ısınıyor. Gittikçe ısınıyor, gittikçe ısınıyor. Kendiliğinden bir kirlilik oluşturuyor. Sirkülasyon yok, karışım yok ve e, yüzey suyunun da ısınmasına sebep oluyor bunlar.